Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yeni sezonuyla karşınızdayım. Peki neden yeni sezonu çekiyorum? Bugün kostümle alacağım. Yani bunun için. Şuradan hemen büyük kutuyu açalım. Karakter! Oo, kar, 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 kar. Oğlum çok iyi başladık sezona yalnız. Sezona güzel başladık ya, ben onu fark ettim. Direkt karakterle başladık. Bugün Korsan Poco'yu alıyoruz. Tamam, ilk görevleri yapalım ama bir dakika. Simge gelmiş. Ne yapacağız peki, ben okumadım, dur. on kere savaş kazanacağız. Tamam. Brock'la yapalım.
Let's go.
Brock'la on kere maç kazanacağız. Hadi. Takımımız iyi. İlk defa mı girmişim ben buna? Allah belanı. Hain herif. Da sen ne yapıyorsun, adama niye attın topu?
It's time to level up.
Neyse hadi gidelim. Gelirim. Şu telefona da kaç kere güncelleme geldi, yeter artık ya.
For real?
Dur. Sen git. Ben şöyle nallarım. Heh. Güzel ilk golü attık. Büyük bot zaten bunlar da, neyse. Şöyle bir yoklama yoklama ananın. Gelme. Be abi biri alsın ya, biri alsın gelsin. Çalda saklanmıyordur değil mi? Kazandık. Rus'un biri attı golü.
Time to move to the boombox groove.
Oha!
Rock is O P.
Lak diye öldürürüm. Dynamike! Dynamike ne yapıyorsun? Ver lan, ben atacağım. Dur şu önünü kır buranın. Oh yeah! O kafası kopmuş hırkanın.
Go time. Take the L.
Lan adam önüme geçti ya. Beyler vurun şunu. Adam gidiyor lan.
Gotta get that loot.
Verin abi top bana verin ya. Adam bu emojiyi almış. Adam geliyor, ben de salak salak ölüyorum ya.
Game on. Victory!
Yeah. Kartal golü atmış. Kara Şahin düştü. dokuz savaş kazanırsak da üç yüz tane altın veriyorlar. Yani paranla satın alabileceğini mi sandın şerefsiz? Ya keşke bir de şu hani emoji falan veriyorlar ya, avatar falan veriyorlar hani. Bir kere de şey verseler, ben konuşurken yeni öldüm. E, kostüm falan verseler keşke böyle. Ucuz da olsa böyle yirmi dokuz taşlık, kırk taşlık kostümler de verseler. Beleşi. Mesela deseler ki on beş kere işte elmas kapmacada kazan falan deseler. Bence çok güzel olur yani. Niye kostüm vermiyorlar ki? Ucuz ucuz. Kalitesiz de olsa kostüm versinler yani. Kostümsüzlükten iyidir. Seni şu an beni nallıyor nallıyor. Allah. Biz ikinci golü ne ara attık abi? Ben kaçırıyorum oyunu, dur. Ben konuşurken oyunu kaçırıyorum ama. İkinci golü ne ara attık oğlum biz? Hepiniz vuracağım. Allah'ın belaları. Allah! Adam! Usta adam pusu kurmuş. Adam adam. Adam adam nasıl gitti attı? Kartal bir.
Let's go.
Bu bir şey takıyordum da. Hayır! Şerefsiz taktik yapıyor.
Victory!
Kazandık. Güzel. Ve beş yüz tane de jeton kazanacağız. sekiz kere kazandığımızda, on kere kazandığımızda emoji, dokuz kere kazandığımızda altın. Ne oluyor oğlum ya?
Let's go.
Tamam. Abi internet deme be. Allah! Lang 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 lang.
Boombox beat.
Jeki Jeki. Abi Jeki geliyor. Gel lay buraya, gel lay gel lay. Oğlum bu Kartal efsane oynuyor.
Whoa, whoa, whoa!
Hadi lan bir gol de benden olsun.
I'm on top of my game. Victory!
Yes! Brawl Magma attı golünü. Şu kartal bizde olduğu sürece biz bütün oyunları çok kolay kazanırız ha diyeyim. Ne oldu, bize geldi mi gene? O geldi. Rafa Benif, Benifçe'ymiş. Ama kartal simgesi olduğu için kartal diyor. Abi Afrika olma! Afrika olma lan! Botu oynuyor. Çok büyük ihtimal botu oynuyor. Çok büyük, e, düşük ihtimalle de kendi oynuyor.
Whoa, whoa, whoa!
Aa, bütün hareket mahvoldu ya. Abi çizgide durdu top. Çizgide çizgide ya.
It's time to level up. Time to move to the boombox groove. You got wrecked.
Hadi lan hatamı telafi edeceğim. Sinirlenme hayvan ol hayvan. Abi adam çizgide tutuyor ama böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir kötü olmaz ya. Böyle bir bal olmaz abi, ne ya.
Victory!
Hiç zevk alamadım attığım golden ha.
Gotta flex.
Ama böyle bal olmaz ya.
It's time to level up. You got wrecked.
Abi koruyun beni, koruyun ya. Koruyun, adam böyle deldi beni ya. Neyse bizim Barley attı golü. Adam öldü, ölmesine rağmen attı manyak.
It's time to level up. Rocket Rain!
Gelin gelin. Yes! Hareketli bir şekilde attık. Hadi bu maçı alalım da gidelim, ondan sonra kostümümüzü alalım.
Gotta get that loot.
Gel gettellu.
For real?
Whoa, whoa, whoa!
Gelin bana, gelin bana. Sen buraya niye geldin salak herif?
Nerf.
Abi adamlar bana rushlarken gitti attı arkadan ya. Senin balına tüküreyim ben ya.
Oh, I was lagging.
Gidin atın hadi. Önlerini de kırdım, hadi yürüyün.
Game on.
Atamadı. Nito'yu da deldiler onun.
Don't do that.
Ne oldu be diyor. <laughs> Burak'tan Burak Türk mü lan böyle, ne oldu be falan dedi. Türk herhalde, ne oldu be.
Rocket Rain!
Hem roketlerim. Final goal. Ya aman at ya. Kazandık. Görev tamamlandı. Bu eli kazanırsak üç yüz tane altın gelecek.
Woo! Take the L. It's been lovely. Don't do that. Goal!
<laughs> Hareketli hareketli atıyor.
Gotta get that loot. High score. Easy. For real? Whoa, whoa, whoa! For real? Oh, you're so lucky.
Abi adam dümdüz gidiyor sadece. Ben onu fark ettim böyle. Şey değilmiş, adam hayvan gibi oynuyor falan demeyeyim. Adam dümdüz gidiyor işte bir bana rushlarken millet. Millet bana rushlıyor, adam oradan yolu bulup gidiyor yani.
Let's do this.
Bir olayı yokmuş, ben olay var sanıyordum, böyle güzel bir şeyler yapıyor sanıyordum. Bütün adam dümdüz gidiyor, koşa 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 atıyormuş.
I'm on top of my game.
Hadi lan bu eli de alıyoruz. Ve simge kazanıyoruz. Simge, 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 simge.
Game on.
Arkadaşlar hemen şöyle. Allah! Çok kötü vuruyor be.
<laughs> Niye gülüyor la bu? Niye gülüyor la bu lavuk?
It's go time. Hello, hello, hello. Oh, no, you didn't.
Yes! Simgeyi kazandık. Çık şimdi. Güzel de bir altın kasmışız. Bu ne la? Çok iyi. Güzel.
Woo, let's go.
Ve şimdi gelelim en büyük ana. elli bir tane taşımız var.
Musical mayhem.
İlk bir deneyek.
Let's rock.
Vuruşu farklı zaten. O, o bir güzel.
Power chord.
Alıyorum. yetmiş dokuzdan kırk dokuza düşmüş zaten. Satıyorum, satıyorum, sattım.
Still friends.
Oh yeah.
Let's get this party started.
Korsan Poco. Çok güzel oldu.
Let's get this party started. Give me a beat. Let's rock.
Şöyle bir yeni simgemizi de bir alak.
Musical mayhem. Let's rock.
Güzel. Poco'yla bir el atalım. Emojimiz falan. Ondan sonra videoyu kapatırız zaten. Hadi başlayalım.
Feel the power of music.
Tabi Poco'yla tek başına oynamak biraz zor ama olsun. Benim Poco'm çok az kupası olduğu için büyük ihtimal botlar gelecektir. Emoji de çok iyi. <laughs> Beleşçilik. Gel. Gel babana gel, babana gel. Büyük bir angusluk yapıp büyük bir angusluk yapıyorum belki ama bin beş yüz vuran yedi bin canı olan bir Poco'yum oğlum ben. Ben niye iki tane sinirli emojim var benim ya? Ne yapıyor la bu burada?
Bad man. Let's rock.
Neyse arkadaşlar, Brawl Stars'ın bu bölümünden de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.